Tavşan çavuş nerede?
Sıfırdan donmuş anahtara Şaman serisi ikinci videoya hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne haber canım?
En son hesabı burada bırakmıştık. Aradan tam bir gün geçti. Şöyle her şey bitmiş. Şimdi hesabımızı aşağı indireceğiz. Simyalarımızın süresi falan her şey gitmiş. Yani bence güzel kasılmış. Şimdi şurada ölelim. Buraya çünkü geri dönüşüm falan atamıyoruz. Çarda maşallah tank gibi olmuş bak. Cam gitmiyordu. Tabii item çıkartınca haliyle gitti. Şimdi bir köye gidelim arkadaşlar hep birlikte. Evet arkadaşlar, köye geldik. Envanterim cidden çok pis. Kusura bakmayın. Şöyle 5 tane sandıktan çıkan efsunumuz var. Belki güzel bir şey gelir. Yani sanmıyorum ama atalım öylesine durmasın. 13 beceri veriyor. Mesela ortalamaya falan patlasa daha yüksek bir, hani 30 ortalama, 32 33 ortalama gibi bir şey yapardı belki. Gelmedi. Şimdi bir tane ejder dişi kılıcı var. Hemen oraya geçeceğiz. Şunu bir depoya atalım. Şimdi savaşçıya geldik arkadaşlar. Nerede? Benim Sura'nın kutsalı bu arada. Böyle savaş kağıdı vardı sanki. Ben de öyle hatırlıyorum ama göremiyorum şu an. O kadar çok pis ki. Artı 4'müş zaten. Artı 5'e kutsamayla geçiyor mu bu? Biraz zor. Şunu ben bir dur şöyle bir de artı 5 deneyelim. Artı 6'ya falan getireyim. Hemen geliyorum. Evet, artı 6 oldu beyler. İlk artı 7'ye parşömenle deneyelim. Yandı. Hadi bir daha parşö atayım. 6 ol. Yandı. <laughs> Artı 6 yapıp geliyorum. Beyler şöyle artı 7 yaptık. Tekte artı 8'e parşömenle değil demirciyle deneyeceğim. Şu ticareti olmayan. Artı 8 olursa cidden bizim işimiz çok kolay. Önemli olan artı 8 olması. Lanet ya. Tekrardan hiç soğumadan artı 7 geldin mi? <laughs> Hadi birlikte artı 7'ye deneyelim. Yandı. Evet, şimdi artı 6 yapmaya uğraş bunu da. Beyler tekrardan artı 7'ye getirdik. Parşömen bir tane var. Demirci şu an üstümde yok. Belki bunun artı 8'e geçer derken artı 6'ya düştü. Şimdi başka bir hesapta parşömen vardı. O hesaba geçeceğiz. Evet beyler, bunu artı 7 yaptım. Şöyle artı 8'e CH'de değiştirdik. Hesapla değiştirdik. Haydi bakalım. Şöyle bir artı 8 yap. Tam hissettiğin anda o tık sesini duyalım. İşte bu. Bu kadar. Bu kadar ya. Aferin lan sana. Şimdi elimde 4 tane bağlı metal var. Onlarla deneyeceğiz. Savaşçıya girdik. Şöyle büyülü metal. Zaten bunların ticareti yok. Şöyle tekte bir artı 9 alabilir miyiz? Tek atsın bak. Tekte bir artı 9 ver.
Olmadı. Şöyle. Hadi oğlum. Geçir şunu artı 9'a. Rahatlayalım. Bunda da olmadı. Son 2. Evet, kıymaya geldik. Haydi oğlum bari sen yüzümüzü güldür. Hop. Olmadı. Son. Son kurşun. 4 kere denedik. 4'ünde de olmadı. Bekle lan sen. Beyler artı 9 geldi geldi gelmedi. Yani bu ta sıfıra kadar gidecek, size öyle söyleyeyim.
Hace calor.
Şu diğer şamanla bastığımızda tek attı artı 8'e.
En la playa está apretado el
O dınk sesi lazım ya.
Ese culo, mami, es una un millón. Tiene arena dentro de la ropa interior.
Adını satayım. Bu kadar ya. Allah abi artı 9. Hayırlı olsun, çift yaralı.
Güzel para kanka.
Şimdi bunun 6-7'sini de değiştiririz. Oh tertemiz. Kurtuldum vallahi ya. Ticareti var diyor. Bunun bak gidip pazardan aldım. Para verdim. Artı 9'a tek attık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu kadar ya. Şimdi beyler biraz kerpetenimizi aldık. Şu Ender Yakut'u aslında bakayım. Şunlardan zaten 2 tane simya var. %30 verdi. Hadi bir tane %100 ver. %60 oldu. Başka var mı? Lan var ya, normalde %100 verir. Bütün şansımızı herhalde biz şu kılıçta kullandık. Bu kılıçda 25 yemiş. Ha bak %100 bir tane geldi. 25 emiş bir kuşağı yansıtacağız. Yıl dönümü veya kral. Ben onları çok seviyorum. Tabi buna element atılacak. Buz elementi artı 15 üstü veya 18 üstü bir element atacağız. 6-7'sine 10 yarı büyülü saldırı değeri falan. Şimdi şunu bir depoya koyalım. Bizim envanter sıkıntıya sokuyor. Beni daralıyorum sanki böyle her şey iç içe oluyor ya. Onu da bir halledelim. Şöyle bir depoya gideyim ben. Beyler 81 tanesi 16 won. Yani direkt şunu alalım. 250 won paramız kalsın. Şunları direkt ben açıp geliyorum hemen. Dün 11'e mi almıştık? Bu arada 4'e kadar açtım, affedersiniz. 4'e kadar açtık. Böyle bir rahatlama geldi ya. Hiç sevmem öyle sıkış tıkış normalde ama işte hesap kastığımız için bir de hiç zorlamadan kahramanlık alabilir miyiz? Kahramanlık ya da demirci. Aha! La oğlum başka bir şey isteseydik. <laughs> Demirci dedik. Neyse kar kar. Demirci lazım oluyor arkadaşlar. Yani böyle bak daha demin artı 9 item bastık. Biraz daha alalım. Pazar da kasıyor. Evet, kahramanı aldık arkadaşlar şöyle. Başka eksik bir şeyim var mı onu düşünüyorum. Ben şu skill şeyini sıfırlayalım. Beyler master yaptık bunu da. İnşallah şimşek çağırmayla ne bileyim bir iki tane skill G veya P yapmaya çalışacağım bu videoda. Onları yaparsam güzel olur. Şimdi biraz daha level kasılması için alacağımız şey ne var? Pot eksik. Pot bir alalım abi. Arkadaşlar hasar şu an şu şekilde. 4.5 6 değişiyor. Yani 12k falan patlıyor arada. Yani şamana göre gayet hızlı kasılıyor. İşte şu arkadaşlar. Yani burada slot bulmak biraz sıkıntı. Komutanları bol bol kesmemiz lazım. Ama şu an komutan yok mesela. Bir slota 3 kişi giriyoruz. Öyle söyleyeyim. Aslında küçük odalara götürsem böyle bir iki tane komutanlı daha mı iyi olur? Öyle yapsak daha çok slot keseriz aslında. Gidelim. Gitmekten vazgeçtim. Şöyle CH attım. Yani burası daha iyi gibi. Onlar hızlı kesiyorlardı. Bunlar o kadar çok hızlı kesmiyor. Bizim hesap daha hızlı gibi. O yüzden burada takılsın. Bir tane sarı bayrak var ama bu taraflara pek gelmiyor herhalde. Şöyle biraz seyredelim bakalım. Bu onu kesiyor bu arada. O adam da sersem yiyor. Stun yiyor karakterlerden. Biraz yavaşlar o yüzden. Sersemlik yok herhalde. Yani şu an iyi gidiyor. X1-1 geliyor. Komutanlardan güzel geliyor. Kasılsın bakalım. Kaç level olacak? Yani iyi gibi ya. Beyler hesabımızı sürgünden indirdik. 91 seviyeye kadar gelmiş. Şimdi bizim şöyle bir kılıç vardı. Bunun 6-7'sine 50 büyülü saldırı değeri veya 10 yarı gelirse güzel olur. Ondan lazım. Şöyle ilki vurduk. Bir şey gelmedi. Max HP saldırı değeri falan verme zaten de. Yarı veya büyülü saldırı değeri lazım. Bu da çöp. Bu da çöp. Bu da çöp. Hayvan. Savaşta şeytan. 20 saldırı değeri. Bir 3-4 tane daha alalım. Bir 10'lu daha aldık. Daha fazla denemeyiz bugün. Atalım şöyle hızlı hızlı. Kanama, böcek, böcek, zehir falan filan. Büyülü saldırı değerini daha hiç göstermedi bile. Maşallah 30 STR geldi. Bu son. Daha fazlası zarar. Çünkü biyoloğumu falan ilerletmem lazım. Hızlandırıcı lazım. Hadi bir göster bakayım bize büyülü saldırı değerini. Yarıyı hiç görmedik bile yani. Bari en azından gördük diyelim. Zodyak, ruh vuruşu, şifa, ejderha yardımı. Sonuncuyu da vurduk. Karanlığın gücü %1. Abi çok çöp geliyor. Beyler BK'ları topladık. Biraz uğraştırdı ama bulduk yani, geç de olsa. Şunu şöyle alalım. Şunu da şöyle alalım. Hızlı hızlı okuyalım.
Galiba bir tanesini müzevisiz okuduk. O yüzden bir BK eksik kalacak. 3 tane daha BK alalım ve skill'i grant yapalım arkadaşlar. Beyler şöyle master vuralım. Yeşil oluyor. Şimdi hop hop, hayırlı uğurlu olsun. Grant yaptık. 109 tane zen. Bu kadar malzemeyle P olur mu bilmiyorum ama kahraman 18.000'deyiz. Evet, G'si bayağı sağlam. Şöyle şuraya alalım. Bismillah diyelim bakalım. G2. Beyler skill G10 oldu. Şöyle P'ye tek atar mıyız? Maalesef. Hadi bir daha deneyelim sizinle birlikte. Belki geçer. Olmadı. Son 27 zen. Beyler 3 basım gibi bir şey. Gelmiyor. Hop. Karakter atacağım. Geleceğim, P olacak. Bak şimdi. Beyler ilk perfect'imiz hayırlı uğurlu olsun. Şöyle kasılırken çok işimize yarayacak. Şunu da bastım, artık büyü hızı hızlandıkça slotlara vurur, böyle daha hızlı kasılır. Biliyorsunuz şaman zaten skill vurarak kasılan bir karakter. Şu diğer iki beceriyi de inşallah diğer videomuzda G veya P yapmaya çalışırız. P olmasa bile G yaparız en azından. Şimdi biz hesabı otomatik hava atacağımız için sıralama da kasar bol bol. Şimdi bizim 1, 2, 3, 4 tane simyamız eksik. Abi elimizde 210 para var. Diyorum ki ben bu parayla şu eksik olan simyalarımı yapayım. Çünkü ben bu parayı harcayacağım. En azından mat setimiz olsun yani. Sürelerini açmayız. Süresi kapalı kalır şimdi kasılacağımız için full mix yapmamıza gerek yok yani. Full açmasına gerek yok. Şöyle bir simyaları alalım. Ondan sonra artı basalım. Takarken kaydı açarım. Beyler artı 4 yaptık. Şunu şöyle taktık. Yeşime çift TP'li almadım fazla para vermemek için, nasıl olsa değişecek diye. Şöyle 12'si de şuraya götürelim. Elmasımızı da şöyle takalım.
Hop. Set bonusu geldi. Tamam, güzel. Şimdi hesabı sürgüne götüreceğim arkadaşlar. 95 level olduğumda görüşürüz. Beyler bir eksik kaldık. Vallahi bir yerimiz eksik kaldı. Dedim ki ya oluyorsa olsun, olmuyorsa olmasın, bu videoda yani daha fazla atmam buna. Geliyorsa gelir, gelmiyorsa gelmez. Ya büyülü STR ya da yarı insan istiyoruz. Büyülü saldırı değeri 8 değil, doğayı eksik yapmayacaksın. 50 büyülü saldırı değeri. 10 yarı. Buz muz işime yaramaz. Yani şu an onları verme bana. Yarayacağı zaman versen daha iyi olur. Dehşet meşet geç. Zorlama bu kadar ya. Sana çok attık. Saldırı değeri 10 değil. Daha yarı insan hiç görmedik bile. Hayvan. Son 5, 4, 3,
Apretado el putillo.
35 büyülü saldırı değeri. Ne diyorsunuz? Kaldı mı? Geçti mi beyler? 2 tane efsun var. 35. Bence kaldı. 50 gelmese de 35 büyülü saldırı değeri de bizim için yeterli olur. Zaten kuşak ömürlük bir kuşak olmayacaktı. Şunu atalım. Bu neymiş lan? Ha, burada bir iki tane var. Neyse bunları yan çarlara veririz artık. Değişecek başka 6-7'li itemimiz yok maalesef. Olunca kullanırız bunları. Sürgüne gidelim bakalım bir hasarımız kaç K olmuş. Güzel olmuş. Üstümüzde şöyle 800 tane gümüş kral. Okey demeyeceğim bu sefer. Gümüş kral sandığı var. Bu sandıkları açacağız ama öncesinde birini kesmişler herhalde burada ya da arkadaş atmış yere. Patlamış diyecektim. Arkadaşıma 200 tanesini hediye edeceğim. Şöyle. Şöyle olması lazım da L büyüktü. İş metal çıkar yazalım şöyle. Doğru mu? Doğru. Kontrol et dedik. Gönder dedik. Gönderdik. Fatih kardeşime gönderdik bakalım. Aç hepsini kanka, metalleri getir bize. Neyse. Şöyle başlayalım açmaya. Buradan sohbet satırını da açayım. Aşağıdan takip ediyorum çünkü ben. Yani bir tane metal çıksa onu arkaya koyacağım. Kaç tane çıktığına en son birlikte bakacağız. İnşallah çıkar yani. 200 taneden şu anda bir tane çıktı. Şunu en arkaya atalım. Şimdi yapıştıralım bakalım bakmadan. Kuşakları filan da üste atarız. Simyaları da birlikte açarız. Yani şöyle söyleyeyim, 600 taneden 15 tane metal alsam benim için yeterli de yani zor. 200 tane de bir tane atınca.
Böyle ilk 200'lüğü bitirdik. Arkaya baktık 4 tane metal. Yani bir 5-6 olsaydı iyiydi. Kor da önemli bizim için. Kor, kor. Kor da atmıyor. Başka zaten çıkabilecek bir şey yok ki. Efsun var. Yani. Şunun sesini biraz kısayım. Mouse sesi çok gelmesin. Şuradan da mouse sesi gelmesin diye biraz kıstım. İnşallah gelmiyordur mouse sesi falan. Biraz şöyle açayım da bu sefer de benim sesimi almayacak. Heh. Yani şu an mouse sesini almıyor mikrofon. Güzel. <clears throat> Arkadaki bilgisayar çok parlıyorsa kusura bakmayın. Onda şu an kain eventi yapılıyor. Arkada açtığım ninjaları. Yetişmiyor yani 200 saat oynuyoruz. Hepsi yetişmiyor ama 7 olmuş, envanterde yer kalmadı dedi. Buna lan bir tane burada efsun var. Bir tane de burada efsun var. Sadece yumurta mı attı bu bize? O kadar açıyor, sadece yumurta atıyor maşallah. Şu kuşakları üste vuralım. Envanteri temizleyelim ondan sonra. Kombinasyon. Lan arkadaş bu da olmuyor. Elimizi neye atsak çürüyor lan. Kuşak kuşak kuşak. Şurada da var. Burada da varmış. Bunlar. Lan. 5. Burada var 5. Şu ikisini de atalım. Burada patlaman lazım. Heh, işte böyle. <laughs> Tam olarak dediğimizi yaptı. Envanteri temizleyip geleyim hemen. Beyler biraz temizledik. Kaldığımız yerden açalım. Zaten bol bol yan kattığı için sıkıntı olmaz. Böyle aç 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 aç. Yani bir yumurta atıyor. Bilgelik falan işimize yarar. Yani böyle çok çöp atacağına Efsun nesnesi artı atabilir. Soylu kor atabilir. Onlar da kabulümüz yani atarsa. Bak, Efsun geçti bir tane, gördüm onu. Bakmayalım. Metal 7 taneydi. 15 tane olmaz. Yani 8 tane çıkmaz ama bir umuttur yaşamak diyelim. Bunları aç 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 aç. Bak bir tane büyülü metal gördüm orada. 12 tane büyülü metal olmuş. 11 tane bununla. Bu bizi kesmez arkadaşlar. Size bir sürpriz. Şu envanteri toplayayım, geliyorum. Tamamdır, envanter işi olur. Okey, hallettik envanteri. Şimdi altına geldik. Altından ejderha sandığı falan efsanevi kor da atıyor. Bakalım altından yüzümüz gülecek mi? Demirci taşı falan da olur. Açarız yani. Bunlar 23 saatlik. Keşke bir haftalık çıksaydı. Aç aç. Bak bundan metal daha güzel atıyor bu arada. Hani inşallah bozmadıysak.
Diğerine göre metali daha iyi. Evet, şu destansıdan biraz ver ya. Sandığın yarısını yedik, hatta hepsini yedik. 50 kaldı. 40. Kaçtı? 12 tane metalimiz vardı. Kaç tane olacak? Ben diyorum ki 17 tane olmuştur. Şöyle bakalım, 22 tane metal. Güzel abi. Cidden güzel. 22 metal hoştur. Vahşi kaplan, bunlar atılmıyor mu? Atılmıyor. Zihin taşı 200'lü olmuş. Güzel. 5 burada var. 3 efsun. Pet kitabı sandığı. Bunları en son hallederiz. Şu dur lan. Simyaları da hallederiz. Bir temizleyelim. Bir 200'lü daha patlatırız. Evet, bu da son 200'lü arkadaşlar. Bundan başka yok. 22 tane büyülü metalimiz vardı. 30 olursa ben kabulüm bu arada. Bilgelik çıkıyor bol bol. Bilgelikten zarar gelmez abi. Daha 120'yi şampiyona kasacağız. Şampiyondan sonra gene illaki level kasacağız. Bilgelik iyidir. Başka buradan verebilecek bir şey yok. Şunlardan atması iyi oluyor. Ejderha sandığı güzel mesela. Efsanevi kor güzel olur. Bunları da birazdan hepsini yukarıya vururuz. Şurada zaten 150 tane var. 10'lu mu 11 tane mi ne çıkıyor? Şu an 200 olur orası ya. 18 tane. 2 tane daha atar mısın? 2 atmadı. Metal 22 idi. 3 tane atmış. Çok az atmış. Envanteri temizleyeyim. Korlarda görüşürüz. Şöyle beyler, 8 tane ay taşımız var. 198 tane normal kor, 4 tane destansı, 12 tane değerli kor açısından iyi gibi. Asıl bu sandığı açmamızdaki yegane sebep şu. Soğutma iksiri. Şaman olduğumuz için bu bize lazım. Şuradan yayı alacağım. Zodyak yay. Ama şunu almayalım da şunu pazara atarız, satarız onları. Satılıyor. Şunları şimdi sizinle birlikte açacağız. Başka koyabileceğim bir şey var mı? Şunu at. Abi çok çöp dolu. Baksana şuraya. Mesela havai fişekleri falan kullanırız. Şu kuşaklardan gelmez abi bir şey hiç. Hadi lan deneyelim. Gelmez de deneyelim hadi. Hiç böyle kaydı bölmeden gidelim, direkt deneyelim. Bakalım ne olacak. Buradan kişiye özel çıkmaz diye düşünüyorum ben. Beni göt ederse o da ayrı bir şey. Şunu da, ha dur bir saniye pardon. Şunu da şunu vuracağız. Şunu da şunu vuracağız. Ben kral kuşağından yanayım. Hop. Olmadı. Belki de diğerini denesem olurdu. Şöyle bakayım. Tekli kuşak kuşak yok yani. 1, 5, 10 gene elimizde kaldı. Depoda varsa bile ben göremiyorum. Yok büyük ihtimal. Şöyle atalım. Gene elimize sandık geçerse bunları üstte yuvarlar gideriz. Abi her tarafımız çerçöp oldu. Şimdi en son 13 beceri getirmişiz buna. 3, 11, 5, 1, 11, 2 falan filan. Evet, geldik en güzel yere. Şöyle açayım, siz de bunu görün.
İlk önce soylulardan başlayalım. Bunlardan pek bir şey çıkmıyor zaten. Şunları da şöyle normalleri de açalım. Değerli Ender Elmas yontulmuş, Antika Elmas, Antika Yakut, Antika Onyx, Ender Yakut, Ender Grena, Ender Yakut, güzel Ender Yeşim. Antika var mı? Bir Ender Yakut da geldi. Şuradan Ender Elmas. Oğlum efsane ver lan. Normalde orada ne? Bu ne? Canavar avcısı çıkıyor mu buradan? Yok çıkmıyormuş. Ya da bize çıkmadı. Gidelim şöyle. Şunları da açayım öyle geleyim. Evet beyler, hepsini Ender seviyesine kadar getirdik. Yani Grena şöyle Yakut var. En çok 10x var. 10x'ten şöyle bir başlayalım bakalım. 1'de 0, 2'de 0. Simya oranları bu arada kötü. Çünkü en son çark vardı. Şu an var mı bilmiyorum ama maşallah. Simyada hala şansımız yok. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama bir kusursuz Yakut basmıştım ben. Yani ya, kusursuza geçmişti ama düz duvar gelmişti. Üstüne 3-4 kere misli alev atmıştık. Alevden de bir şey yakalayamamıştık. Safir güzel geçti. Aynı şeyi Yakut'ta da bekliyorum kardeşim senden. Yok. Değerli olanları yakıyor. Kötü olanları geçiriyor daha çok. Benim şansım o yöne. Yakut'u en sona saklayalım. Elmas'tan gidelim bakalım. Elmas'tan nereye gidiyorsun kardeş? Bu tarafa gel. Bize doğru gel. Neyse şöyle hop 1'de 1. Hop 2'de 1. 3'ün birini aldık. Evet. Hiç böyle CH MH atıyorlar bazen. Ben hiç öyle uğraşamam. Geçerse geçer, geçmezse geçmez. Şunlar üstte. Hop hop hop. Sen de yan. Sen de yan. Bu da yandı. Bu da yandı. Yemin ediyorum yazıklar olsun böyle şansa da böyle orana da. Cidden yazıklar olsun ya. Böyle bir oran olamaz. Cidden olamaz yani. Şurada 75 tane korum var. Onları da simya uzatmak için kullanıyorum ben. Ama ben böyle oranın da böyle oyunun da ta anası. 1000 tane sandık açtık. 400 altın, 600'ü gümüş. Yani 1000 taneye göre 25 bu arada çok az beyler. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like, yorum yaparsanız sevinirim. Daha fazla ana sayfaya düşmesi için. Diğer bölümde inşallah ormanda başlayacağız. Hesabımızı götüreceğiz. Bugün 95'e atarız. Diğer videoda görüşmek üzere. Part 3'e hepinizi bekliyorum.
İyi hadi gidin o zaman.